Start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini ortadan atağa kalkan 3 numaralı Ghost Cat almaya çalışıyor. Bunu az farkla başardı. Hemen dışında 6 numaralı Mind and Life var. Bir boy kadar geride üçüncülükte iç kulvarda 4 numaralı Hikaye. Onun 1,5 boy kadar gerisinde içte 2 numaralı White Spear, dışına 7 numaralı Speedy Eda geldi. 2,5 boy geride son sırada 5 numaralı Rebel King sırasıyla safkanlar son 800 metreye yaklaşıyor. 3 numaralı Ghost Cat yarışta bir boy farklı önde ikinciliğe. 7 numaralı Speedy Eda girdi. 1,5 boy geride üçüncülükte kaldı 6 numaralı Mind and Life. Onun 2 boy gerisinde 4 numaralı Hikaye 4. sırada. Hikayeden 2 boy geride 2 numaralı White Spear. 1,5 boy geride son sırada 5 numaralı Rebel King sırasıyla safkanlar son 600 metreye yaklaşıyor. 3 numaralı Ghost Cat baştan beri lider. 1,5 boy farkla gerisinde 7 numaralı Speedy Eda var. İçte şimdi ikinciliğe sarkan 6 numaralı Mind and Life virajı ikinci olarak döndü. 2 boy geride dördüncülükte de 4 numaralı Hikaye sırasıyla safkanlar düzlüğe çıktı. 3 numaralı Ghost Cat liderliğini son 400 metreye girilirken de sürdürüyordu. Fakat şimdi dışına gelen 6 numaralı Mind and Life onu yakaladı ve liderliği ondan alıp 2,5 boy fark yaptı. İkinciliğe dışarıdan gelen 2 numaralı White Spear giriyor. 3 boy farkla son 200 metreye 6 numaralı Mind and Life önde girdi. İkincilikteki 2 numaralı White Spear arayı azaltmaya çalışıyor. Son 100'e de 3 boy önde girdi 6 numaralı Mind and Life. White Spear'ın tüm çabasına rağmen 6 numaralı Mind and Life kazanıyor. 2 numaralı White Spear ikinci, 5 numaralı Rebel King üçüncü, 4 numaralı Hikaye dördüncü, 3 numaralı Ghost Cat'te beşinci oldu. 6 numaralı Mind and Life Müslüm Çelik'le kazandı.